Revan yüreğimde Yalnızlık Suskun ve sensiz Kuşatıyor her yanı Bir kez olsun Ben olmak istiyorum Oyunu bozan Bir kez olsun Ben olmak istiyorum giden Hıçkırıklarımı Yutkunduğum gecede Gecelerde Bir kez olsun Ben olmak istiyorum Başını eğmeyen ve ardına bakmayan ve bir kez daha vazgeçiyorum gelmekten. Ama şimdi gece çayıma hüzün karıştı. Sevmek daha çok ağrıttı yüreğimi. Sesim yetişmedi sana. Sustum. Hayatıma bir seni ekledim. Sen yokluğunla çoğalırken günlerimde ben beceriksizce sana yürüdüm. Sesim yetişmedi sana. Ben sana yenilmek için sevdim seni. Hayallerime yakıştığın için sevdim. Ama artık gitme vakti. Duymadığın sesimi sana emanet ederek acılarımı acılarıma yokluğunu ekleyerek ve nereye gidersem gideyim seninle kalarak gitme vakti. Doğam olup Doğam olup kalacaksın Sevdikçe Çoğalacaksın yokluğunla içimde Kızma bana Sitemkar yazıyorum diye Küskünlüğüm inan sana değil Söz dinletemiyorum duygularıma yüreğime Saatler seni sen geçmiyor Selamını getirmiyor rüzgarın sesi Yollar yolumu sana bağlamıyor Sen Bırakma beni Şimdi sen bana beni ne kadar çok sevdiğini anlat. Gerçek, yalan hiç fark etmez. Giderken bunu duymak yaşatır beni ancak. Son iyiliğin olsun bu bana. Ya da sus ve git. Git benden. Ardına bile bakmadan. Düşlerimde son bağır artığı ümit ilmekleriyle. Umutsuz özlemlerin terkindeki çığlıklarımla, yağmur damlayan ellerimle topladığım tüm güneşleri getiririm belki sana. Seni görmelere yanarken için seni bir daha göremeyeceğimi biliyorum. Gölgesinde seni sevmiştiğim olan bu şehirde. Her yalnız kalışımda gece bana ben geceye yoldaşlık eder. Gece kelimelerimi hırpalar Kelime kelime Kelimesizliğe düşürür beni Aklıma gözlerin düşer Susarak çağırırım seni ben Hasretle Aşkla ben yine iyi olurum Sen iyi bak kendine Gittin Hiçbir şiirime yakışmadı bu gidiş. Keşke bu kadar İstanbul olmasaydın.